Kıymetli Afyonkarahisarlı hemşerilerim. Şimdi bugün programımız nedeniyle Sultandağı ilçemizin birkaç köyüyle bir beldesini ziyaret ettik. Şu anda da bundan önce kasaba olup bugün köy statüsüne dönüştürülen Yakasenek kasabasındayız. Yakasenek köyündeyiz. Yani eski kasaba, yeni köydeyiz. Yakasenek köyünün belediye olduğunda düğün salonu olarak planlanan ve bu düğün salonu olarak da inşaatı tamamlanan binanın önündeyiz. Bu alan bu sene bizim de birkaç düğüne katıldığımız, düğün yapılan düğün salonunun önündeki yazlık düğün alanı veya başka bir deyişle düğüne katılanların otopark olarak kullandığı bir alan. Şimdi bu alanda gördüğünüz gibi toprak bakımsız bir sahanın üstünde Yakasenekli hemşerilerimiz evlatlarının ömürlerinde bir defa olsun mürüvvetini görmek üzere yaptıkları düğünleri bu alanda yapıyorlar. Şimdi bu alan ne düğün yapma koşullarına uygun, ne altyapı olarak müsait, ne de bir planlama var üzerinde. Köye dönüştürüldüğü için bir belediye imkanı da yok ki burayı işte beton saha yapsın, efendim asfaltla kaplasın, efendim taş döşeyerek, kilit parke yaparak burayı bir güzel yazlık, kışlık düğün salonunun önünde yazlık düğün salonu olarak kullanılacak hale getirilsin. Ama maalesef köy muhtarının çaba ve gayretleriyle civardaki belediyelerin eski taş olarak, atık olarak kullandığı, söküp de yerine yeni malzeme, asfalt veya yeni malzeme döşedikleri alanlardaki bu eski kırık, dökük taşları buraya kendi imkanlarıyla toparlamış. Burada aklınca buradaki sahayı düzenlemeye çalışıyor. Haliyle bir kullanılır ortam yaratmaya çalışıyor. Ancak geldiğimiz noktada bu taşların buraya gelmesi ayrı bir maliyet. Bu sahanın düzenlenip, planlanıp, düzgünce altyapısının oluşturulması ayrı bir maliyet. Bir de bunun döşetilmesi ayrı bir işçilik maliyeti. Altına bir dünya malzeme kullanılacak bunun. Şimdi burası belediyeliği kapandıktan sonra il özel idareye bütçesi devredilmiş eski kasaba yeni köy. Burası il özel idare tarafından bu köyün halkının faydalanacağı koşulların oluşturulup bu sahanın düzenlenerek yakışır bir şekilde yapılması lazım.
Ancak görüyoruz ki kaderine terk edilmişlik bir ortam var ve maalesef buradaki hemşerilerimiz de ne yapacağını bilmez vaziyette. Muhtar da kendi imkanlarıyla işte ilçe belediyesinin sokaklarından söktüğü taşları bir şekilde rica ile minnetle buraya getirtmiş, buraya döşettirmeye çalışıyor. Ben bunu yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde Ege'nin bir ili olan Afyonkarahisar'ın meyvenin ve kirazın başkenti olan, kayısının başkenti olan bir Yakasenek'e yakıştıramadığımı buradan ifade etmek istiyorum. Buradan İl Özel İdaresi yetkililerine, İl Genel Meclisi Başkanı'na ve İl Genel Meclisi üyelerine sesleniyorum. Yakasenek köyünün düğün salonunun önündeki alanın ivedilikle İl Özel İdaresi marifetiyle düzenlenip kullanılır koşullara oluşturulmuş yeni yeni koşulları yaratılmış ve oluşturulmuş bir alan haline dönüştürülmesini istiyorum. Ve buradaki hemşerilerimiz de bunun beklentisi ve yapılmasıyla ilgili büyük bir şekilde kendilerinin bu alandan kurtarılmasını bekliyorlar. Biz de bunun takipçisi olacağız. İl Özel İdaresi yetkilileri, İl Genel Meclisi Başkanı, valimiz başta olmak üzere herkes burayla ilgili kimler sorumluysa üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesini bekliyoruz. Biz de takipçi olacağız.